Sübhâne Rabbiyel aliyyil âlel vehhâb. Elhamdülillahi hakka hamdihi. Nahmeduhu bi cemî'i mahâmidih. Lehül hamdü kemâ yenbeğî li celâli vecihihi ve li azîmi sultânih. Ve's-salâtu ve's-selâmu alâ seyyidinâ Muhammedin ve âlihi ve sahbihi ve men tebi'ahu bi ihsânin ecmaîn. Salâten ve selâmen dâimeyn mütelâzimeyn ilâ yevmiddin. Allahümme ya Rabbena, ya Rabbena, ya Rabbel âlemin. Acizane, naçizane ellerimizi açtık. Senin en sevdiğin kelime olan kelime-i tevhidini, la ilahe illallah diye senden gayrı ilah olmadığı içimize iyice yerleşsin diye çektik. Senin mübarek adını sevgiyle, saygıyla yad eyledik. Ellerimizi sana açtık ya Rabbi. Suçlarımızı, günahlarımızı affı mağfiret eyle. Aciz naçiz ibadetlerimizi lütfunla, kereminle kabul eyle ya Rabbi. Kapından bizi boş döndürme ya Rabbi. İbadetlerimizi yüzümüze çalma ya Rabbi. Hasıl olan ücur-u mesubatı, kardeşlerimizin okumuş olduğu, bize rakamları eriştirilemeyen, kardeşlerimizin gönlünde bulunan, yapmış oldukları hatm-ı şerifleri, yapmış olduğumuz zikirlerimizi, tesbihlerimizi, namazlarımızı, niyazlarımızı, lütfu kereminden, gayb hazinelerinden ecri cezil, sevabı kesirler ile taltif eyle ya Rabbi. Mükafatlandır ya Rabbi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, La ilahe illallah demenin cennete girme sebebi olduğunu beyan eylemiş. Sübhanallah, elhamdülillah demenin yerleri gökleri sevabının, nurunun doldurduğunu beyan eylemiş. Bu küçük sözlerin manası büyük olduğundan senin tarafından mükafatı da büyük oluyor. O mükafatları lütfu kereminden bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Hasıl olan ücuru mesubatı şu mübarek gecede boynumuz bükük, yüzümüz kara, mahcup ama severek, sayarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e acizane, naçizane, fakirane, müznibane arz ve hibe ve hediye eyledik. Şu anda vasıl eyle ya Rabbi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i cümlemizden hoşnut ve razı eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'in sevgisine, şefaatine, iltifatına, teveccühüne ermeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Bizler ya Rabbi kullarız, sen alemlerin Rabbısın, Ehad-ü Samet'sin. Cümle mahlukatın hacetleri senin dergâh-ı izzetinden hasıl olur. Duaları sen kabul edersin, hacetleri sen reva edersin. Bizi kendinden gayrıya muhtaç etme ya Rabbi. Dert verip derman arattırma ya Rabbi. Muhtaç duruma düşürüp kapı kapı gezdirtme ya Rabbi. Kapından kovup haip ve hasir olanların durumuna düşürme ya Rabbi.
Dünyanın ve ahiretin bildiğimiz bilmediğimiz her türlü hayırlarını sen bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Dünyanın ve ahiretin bildiğimiz bilmediğimiz her türlü şerlerinden sana sığınıyoruz. Sen bizi koru ya Rabbi. Sen bizi korursan cümle cihan halkı düşmanımız olsa bize zarar veremez ya Rabbi. Sen bize hasım olursan cümle cihan halkı dostumuz olsa korumaya çalışsa fayda etmez ya Rabbi. Ya Rabbi, senin gazabından, azabından, ikabından, senin lütfuna, keremine, ihsanına, rahmetine sığınıyoruz. Senden sana sığınıyoruz. Sen bizleri affeyle ya Rabbi. Recep ayı senin affı mağfiret ayındır. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bu mübarek üç ayların hayrından, feyzinden, bereketinden istifade eden kullardan eyle ya Rabbi. Bu ayları gafil ve cahil geçirip mahrum kalanlardan etme ya Rabbi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek âlinin, pak ashabının, Peygamber Efendimizin hakiki varisleri, Evliyaullah-ı Mukarrebeyn, Sadat ve Meşayi Turuk-u Aliye'mizin, Ebu Bekir Sıddık ve Ali Murtaza ve sair sahabe-i kiram, Rıdvanullah Teala aleyhim ecmaîn hazaratından, hocamız Muhammed Zahid Bursevi'ye kadar ve sair hocalarımıza kadar Turuk-u Aliyelerimizin silsilelerinden güzeran eylemiş olan cümle sadat ve meşayihimizin, üstadlarımızın, büyüklerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. O mübarek Evliyaullah sevgili kullarının himmetlerine, teveccühlerine, sevgilerine, iltifatlarına bizleri de nail eyle ya Rabbi. Bizleri o sevgili kullarının yolunda eyle ya Rabbi. Bizleri onlarla beraber haşr eyle ya Rabbi. O mübarek kullarının derecelerini daha da yükselt ya Rabbi. Bizim hediyelerimizi onların ruhlarına vasıl eyle ya Rabbi. Himmet ve teveccühlerine bizleri nail eyle ya Rabbi. Ahirete göçmüş olan Müslüman ecdad-ı ceddat, akraba-ı taallukat, ahbab-ı yaranımızın, sevdiklerimizin, evlatlarımızın, dostlarımızın, arkadaşlarımızın ruhlarına da ayrı ayrı hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Kabirlerinde boynu bükük, bizden dua bekleyen, bizden hayır ve sevap bekleyen cümle geçmişlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Kabirlerini pürnur eyle ya Rabbi. Ruhlarını şu hediyelerimizden haberdar ve hissedar eyle ya Rabbi. Memnun ve mesrur eyle ya Rabbi. Beşer olduklarından, hata işlediklerinden, günahlara bulaştıklarından, kabirlerinde ceza çekenler, azap görenler varsa, fazl-ı kereminle, Habibi Edib'in hürmetine, okunan Kur'an-ı Kerimler hürmetine, Cuma gecesi hürmetine, Regaib gecesi hürmetine, azaplarını def-ü, ref-ü, izale eyle ya Rabbi. Seyyiatları olanlar varsa seyyiatlarını hasenate tebdilü tahvil eyle ya Rabbi. Kabirlerini pürnur eyle ya Rabbi. Ruhlarını memnun ve mesrur eyle ya Rabbi. Makamlarını, âlâ derecelerini yüksek eyle ya Rabbi. Biz yaşayan kullarına da tevfikini refik eyle ya Rabbi.
Hidayet eyle ya Rabbi. Lütfu ihsan eyle ya Rabbi. Yolunda daim, zikrinde kaim, hayırlı kullar eyle ya Rabbi. Şerlerden, günahlardan, haramlardan bizleri uzak eyle ya Rabbi. Hatimlerini indirdiğimiz şu Kitab-ı Kerim'in Kur'an-ı Hakîm'ine en güzel tarzda ittiba etmeyi bizlere nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in şefaatine ermeyi nasip eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in senin huzurunda mahkeme-i kübrada davacı olduğu kullar durumuna bizi düşürme ya Rabbi. Şikayetçi duruma düşürme ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in bilmediğimiz yerlerini okuyup ezberlememizi nasip eyle. Ahkamını öğrenip hayatımızı Kur'an'a göre yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Haramlarını haram bilip korunmayı nasip eyle ya Rabbi. Emirlerini baş tacı edip uygulamayı, icra etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemizin gönüllerimizdeki muratlarımızı, isteklerimizi ayrı ayrı sen hepimizin dileklerini bilirsin, sana malumdur. Sen ihsan eyle ya Rabbi. Bizi dünyanın ve ahiretin hayırlarına erdir ya Rabbi. Cümlemize helal, hayırlı rızıklar ihsan eyle ya Rabbi. Cümlemizin vücutlarımıza sıhhat-ı afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Dertlerimize devalar bahşeyle ya Rabbi. Hasta kardeşlerimize acilen şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Borçlu kardeşlerimize borçlarını ödemek nasip eyle ya Rabbi. Kimsenin minneti altında, borcu altında bizleri bırakma ya Rabbi. Helal ve temiz rızıklarla merzuk eyle ya Rabbi. Çünkü haram yendiği zaman dualar da kabul olmaz. Bizi haramlardan koru ya Rabbi. Eğer evvelce bulaştığımız günahlar ve haramlar dolayısıyla cezalarımız varsa kaldır ya Rabbi. Duası kabul olmayan kullar durumuna düşmekten bizi kurtar ya Rabbi. Yolunda daim, zikrinde kaim eyle ya Rabbi. Son nefeste sevdiğim bir kul olarak abdestliyken, ibadet yolundayken, dilimiz senin zikrinle meşgulken, gözümüzden perdeler kaldırılıp cennet makamlarımız gösterilirken, Habibi Edibinin cemalini göre göre senin rahmetine ermiş olarak buyurun beraber diyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek senin istediğin mümin kul olma ve la temutunne illa ve entüm müslimun, ancak Müslüman olarak ölün, başka türlü gelmeyin dediğin şekilde müminler, hakiki Müslümanlar olarak ruh teslim edip huzuruna sevdiğin kul olarak gelmemizi nasip eyle ya Rabbi. Mahşer gününde bizi Peygamber Efendimizin Livaül Hamdi altında şu akşam böylece topladığın gibi Peygamber Efendimizin Livaül Hamdi altında haşreyle ya Rabbi. Mahşer gününün sıkıntılarına bizleri düşürme ya Rabbi.
Arş-ı âlâ'nın gölgesinde gölgelenen bahtiyar kullarından olmayı nasip eyle ya Rabbi. Defter divan açılıp, günahları ortaya saçılıp, mahşer halkına rezil rüsva olan kullardan etme ya Rabbi. Bir gayri hesap cennetine dahil eyle ya Rabbi. Habibi edibine komşu eyle ya Rabbi. Habibi edibinin havz-ı Kevser'inden doya doya nuş etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Firdevs-i Âlâ'da Rıdvan-ı Ekber'ine cümlemizi vasıl eyle ya Rabbi. Senin cemalini gören has kullarının zümresine, cuma günlerine mümasil günlerde senin ziyafete davet ettiğin, büyük ikramlara erdirdiğin kullarının zümresine bizleri de dahil eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim hatimleri hürmetine ya Rabbi. Salatü selamlar hürmetine ya Rabbi. Hatmi haceganlar hürmetine ya Rabbi. Süver-i Kur'aniye hürmetine ya Rabbi. Ya Rabbi. Cuma gecesi hürmetine ya Rabbi. Cuma gününde gizli olup da içinde dua yapıldığı zaman duaların kabul olunduğu saat hürmetine ya Rabbi. Dualarımızı ahsen ve etem olarak kabul eyle ya Rabbi. Bi hürmeti ve bi hürmeti esrar-ı suretil Fatihate me'ahas salavat.